Varsa.
İyi günler arkadaşlar.
Sardalya 150 lira.
Balık haline geldim. Şey balık haline diyorum ya.
Çok bağır yerli 1500 Allah.
Havra sokağına geldim.
O bitti. Üstü baba ne yapıyorsun be?
Balıkların fiyatlarını, güzelliğini sizlere göstermek istedim. Abi balıkların güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bakın. Fiyatlara bakın. 300 lira. Ha, istavrit. İstavrit 250 lira. Bak bir de yansımasa. Işık yansımasa. Abi çıpranın güzelliğine bakın ya. 200 200, 270 lira.
Var taze balık, var taze balık, var taze balık.
Yarım kiloluk var.
Hamsi var, sardalya var, kıraça var.
Abi bu bir kiloluk var.
Yerli üsküplü bulunuyor.
280 lira bedava. Abi levreklerin güzelliğine bak. Yarım kilo 270, yarım kilo 270 lira. Abi bu bedava ya. 2, 2 kiloluk var değil mi?
Onlar iki buçuk kilo geliyor.
2, iki buçuk kilo maşallah. Abi 350 300
Balıklarımız, balıklarımız meşhur balıkçı Tombul'dan geliyor.
350 lira bedava.
Tombul Reis gönderiyor biz satıyoruz.
Bedava.
Buyurun.
Abi etin kilosu 600-700 lira.
Buyurun, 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 buyurun.
Levrek
Bizim burada fiyatlar hem ucuz hem kalite.
Levrek şura barbun.
çok güzel. Evet abi.
Hem ucuz hem kalite. Kalite hasta.
Abi us uskumruya baksana ya. 150 lira.
Takipçin var mı?
Bedava.
300 bir tane. O zaman yüzümüzü çekerek 3000 iyidir.
3000. 3000.
Seni takip ederim.
Abi is
Evet arkadaşlar. Balıklarımız hem ucuz hem kalite.
Evet, evet, evet. Tazeler burada ne?
balıkçılık.
İzzetli yedi kardeş balıkçılık. Tombul Reis gönderiyor ben satıyor.
Abi
Taze balık, taze.
Buyurun.
ana hamsi 120 lira. Bedava. İstanbul'da bu 250 lira abi.
Evet.
Hayda. Abi sardalya 150 lira.
Sardalya 150 lira. Biz balıkçıların yüz karasıyız.
Levrek var, çupra var, hamsi var, sardalya var.
En ucuz, en ucuz burada.
Abi bir de sardalya'nın
En ucuz burada.
Var taze balık var.
güzelliğine bak.
Kalite yastık.
Coşkun balıkçılık.
Kalite yastık.
Abi balıkların güzelliğine bak ya. Coşkun, burası coşkun mu?
İzzettin balıkçılık.
Coşkun mu?
O bizden değil o.
Ha.
Kıskanıyor. Birisi bizi çekti mi kıskanıyor.
Ah şu ışık böyle yansımasa ne güzel olacak biliyor musun? Baksana. Ama ya- yayınlayacağım. Ne yapayım?
Telefonu değiştir.
Abi bu şey ya.
iPhone.
iPhone, iPhone bu. Daha ne olsun?
Oo, iPhone böyle çekiyorsa demek ki.
Torunlarımız görüyor, torunlarımız torun da görüyor.
Işık ışık yapıyor.
Hamsi, sardalya, levrek, çupra var bu.
Kalite yastık.
Hay Hayırlı işler abi iyi günler.
Var bu.
Allah razı olsun. Bekleriz.
Görüşürüz abi.
Bekleriz arkadaşlar.
Sardalya var, hamsi var.
Tabii herkesi bekleriz.
Ucuz balık burada. Ucuz balık burada.
Ucuz ucuz ve taze.
Evet. İzzettiğini kardeş. Ucuz balık.
Hayırlı işler abi. Aa burada şey var. Tavuk var. Tavuk but. Göğüs. Abi burada da sakatat var. O sakatatların güzelliğine bak. Kaliteli sakatat var.
Güzelliğe bak. Burası manav reyonları. Hali böyle abi. Hal diyorum ya. Havra sokağı. Hep hale gittiğimizde Halil'in ismi kalmış aklımızda. Limon 25 lira. Abi çok güzel. O ahtapot var. Çok güzel. Ama burada da yansıyor ışık ya. Burada da her şey var. Fiyatlar da gayet iyi. 250 lira evet. Bu ne? Levrek. Alabalık. Abi tezgahın güzelliğine bak. Çok kalabalık oldu. Geçeyim.
Haydi roka maydanoz, roka maydanoz, dereotu nane.
Bu sardalyanın güzelliğine bak.
Ne kadar olacak abi?
Abi sardalyanın güzelliğine bak ya. Cam cam. Cam. Ne kadar kilo?
200, 150, 150, 200, 150 yap.
120. Ver abi. Tamam. Altı da üstü de
Hoş geldiniz buyurun abim buyurun. Roka maydanoz, dereotu nane.
burada almak lazım.
Iceberg de var, kıvırcık da efendim buyurun.
Vallahi Burası da şey.
Domat, biber, patlıcan, soğan, salatalık. Hoş geldiniz buyurun abi.
Hayırlı işler abi iyi günler.
Sağ olsun abi.
Yeşillikler. Abi meyvenin tazeliğine bak.
10 TL efendim tanesi.
Tazeliğine bak. Hava sokağı her zaman için güzel.
Al tazini, al tazini. Kahvaltılık çelik, kahvaltılık. O 20 lira abla. Natürel abi, natürel abi.
Portakalın güzelliğine bakın.
Öz finike öz.
Abi her şey güzel. Hava sokağında her şey taze. Günlük.
Top taze, top taze.
Oo. Abi palamutlara bak. Burada peynir turşu var. Çok güzel. Evet. Sardalya, am sardalyaya bak.
Hoş geldiniz buyurun.
Burada da 150 lira. Taze, tazecik.
Alın bayan balık var balık var buyurun. Taze balık geldi geldi buyurun.
Balıklar çok güzel. Günlük balık.
Alın sardalya hamsi geldi geldi buyurun.
Abi. Sardalyanın güzelliğine bakın. Allah'ım. Taze. Balıklarda çok ışık var. Çok yansıma yapıyor. Biraz da şuralara dolaşayım ama ışık çok fazla. Uzaktan çekeceğim.
Onun kafalarını kopar abi.
Evet, uzaktan fazla yansımıyor.
Dört tane büyük koydum.
Yaklaştığım zaman yansıyor ama uzaktan da göremiyorum. Abi balık bol burada. Balık tezgahları çok. Oo, her taraf balık tezgahı.
Hakan 120 çekeceğim ben.
Havra sokağı balık kaynıyor abi.
Buyurun efendim hoş geldiniz.
Balıklar çok güzel. Cam gibi. Hava sokağı her zaman böyle.
Al balığı, al tazeyi, tazeyi al. Balığını al.
Abi. Balıkların güzelliğine bakın.
Hadi. Evet baba hoş geldin.
Hayırlı işler. Balıklar tazecik abi.
Balıklar şahane.
Günlük balıklar.
Günlük günlük baba.
Çok güzel abi.
Ha balığın hepsi bu zaten. Başka balık yok.
Maşallah.
Taze. Canlı bunlar, canlı.
Abi levreye bak ya. Cam gibi.
Al balığını, al tazeyi, al
Süper vallahi. Al
Süper.
canlıyı.
280. Evet abla.
280 kilo. İyi yani. Çok iyi. Abi her taraf balık maşallah. Her taraf. Abi balıkların güzelliğine bakın ya. Uzaktan çekeceğim yansıma yapıyor. Abi her türlü balık var ya. Cam gibi maşallah cam gibi. Hepsi günlük. Ve fiyatlar da çok uygun.
Ne yaptım ben? Görmeye gidiyor.
Hayırlı işler abi. Abi sa hamsi 100 lira ya. Sardalyanın güzelliğine bakın. 150 lira kilosu. Çok güzel. Abi burada dünya balıkçı varmış ya. Ben bu kadar balıkçı olduğunu bilmiyordum. Sakatatlar falan. Bakın.
Değil ama çok güzel.
Abi burada da güzel balıklar var.
Hapsi 120. Değil ama süper abla, süper. Öyle bir yapmışlar. Aynı, aynı, aynı. Hapsi 120.
Hayırlı işler. Sardalya kadar?
150.
Abi televizyonda hep 250 diyorlar.
Nerede?
Televizyonda haberlerde.
250 mi diyorlar?
Hep 250 diyorlar.
Burası Havra Sokağı değil, Gariba Sokağı.
Vallahi.
Hapsi 120.
Hem de tazecik. Allah istavrite bak.
Kolyozo.
Ha kolyoz mu?
Hapsi 120 hapsi.
Ama cam gibi parlıyor.
Maşallah de, maşallah de.
Maşallah maşallah. Hayırlı işler abi.
Sağ olasın abim benim.
Ben bu kadar balıkçı olduğunu bilmiyordum burada vallahi. Yayınlayacağım bunu. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Ha istavrit. İstavrit de güzel.
120 lira.
120 lira. Abi sandviç vermiyorlar 120 lira. Sandviç vermiyorlar.
Pilav artık onu. <laughs> Hapsi 120 lira, kara hapsi 120, kara hapsi 120.
Abi balık bolluğuna bakın ya.
Haydi sardalya hapsi, sardalya hapsi. Hapsi 120 hapsi.
Abi her taraf balık. Çok Abi boydan boya balık. Boydan boya. Her taraf balık. Maşallah.
Abi bir tane daha dökülüyor ya. Aa, gitmem lazım. Abi her taraf balıkçı maşallah. Balık bol ya. Artık hızlı hızlı geçeceğim. Hızlı hızlı geçeceğim. Sakatat almaya geldim. Balıkları gördüm dayanamadım. Kamerayı çıkardım. Maşallah her taraf. Her taraf balıkçı abi. Ah bir de bu ışıklar kaymasa. Peynir var. Aa, abi yiyecek taraf. Burada sakatatçı var mı ya? Ha varmış burada varmış. Evet güzel. O. Kuzu. Aa kuzu. Alayım dedim bari. Güzel.